Bizler de bugün Elif Azra için buradayız. Elif Azra'ya umut olmak, ümit olmak için buradayız. Görüyorsunuz binlerce kişi balonlarını almışlar, gelmişler. Herkesin burada tek bir sebebi var. Hem Elif Azra'ya hem de Elif Azra gibi olan tüm yavrularımıza sahip çıkmak için. Bu Gaziantep'in ve gençlerimizin güzelliğini gösteriyor. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah güneşi ve güzel günleri Elif Azra ile beraber diğer tüm kardeşlerimize beraber göreceğimiz, göreceğimize ben kalpten inanıyorum.
Bugün Elif Azra'ya desteğimizi belirtmek için buradayız. Gaziantep Üniversitesi olarak Elif Azra ve Elif Azra gibi bütün çocuklarımızın yanındayız. Birlikten kuvvet doğacağını ve buradaki pozitif enerjinin onlara iyilik olarak yansıyacağını olan inancım tamdır.
Öncelikle Elif Azra'ya ve tüm hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Elif Azra'nın bu davetiyle bu kadar hiç tanımayan insanın buraya toplanması beni gerçekten çok duygulandırdı. Vatandaşımız ellerine balonları alıp sırf Elif Azra'ya ve tüm hastalarımıza moral olsun diye buraya geldiler. Ben hepsinin gözlerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Elif Azra'ya ve tüm hastalarımıza da acil şifalar diliyorum.